Arkadaşlar herkese merhaba. Kripto Üçlüsü kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on yedi Mart itibariyle e, çok büyük haberler geldi. Kripto haberleri geldi. İşte e, Putin açıklama yaptı. Rusya Devlet Baş, Başbakanı Putin açıklama yaptı. Ondan sonra işte Amerika'dan N F T açıklaması geldi. İşte Bank of America açıklama yaptı. Çok büyük açıklamalar geldi arkadaşlar. İlk önce bunları ele alıp e, bunları yorumlayıp çok kısa şeklinde. Ondan sonra A D A Coin'e geçeceğim arkadaşlar. A D A Coin şu an çok güzel seyrediyor. Ee, hemen haberlere geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle ben Bank of America'dan başlamak istiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir eleştiri geldi. Ee, şu anda e, Bank of America e, on yedi Mart itibariyle e, Bitcoin al, e, alıcıların e, aslında hani e, parayı tutum, yani yatırım değil de, da ileriye dönük yatırım değil de tamamen şu an e, çıktığına, yani koru, parayı, parasını koruma altına almadığına dair e, sadece çıktığı için Bitcoin aldığını söylüyor, dile getiriyor işte. Bence biraz yüzde elli gerçeklik payı var burada. Çünkü adamlar haklı. E, hemen haberi okuyayım size arkadaşlar. Şöyle bir başlık atılmış. E, Bank of America Bitcoin ekstrem düzeyinde volatil olduğu gerekçesiyle eleştirildi. Doğru, bence eleştirisi çok güzel. Bitcoin artıları da var diyor, eksileri de var diyor. Yani şu anda e, global olarak baktığımız zaman e, Bitcoin şu an hemen hemen yani kimse kötülemediğini görebiliyoruz. İşte Hindistan, bir Hindistan şu anda bir kötüleme durumu var. E, ama diğer yerlerde e, şu daha bugün geldi Putin'in açıklaması da. Bitcoin hani o olağan dışı yine yükselecek. Yine elimiz olacak. İşte yüz bin dolar diyen var, bir milyon var. İşte bildiğiniz üzere e, Binance'in C E O'su Za, o bile <laughs> diyor yani bir milyon dolar olursa şaşırmam falan fistan diyor. Zaten gördüğünüz gibi e, burada benim dediğim aynı şey tekrarlıyor. E, yani biraz önceki yorumladığım şey tekrarlıyor. Ne diyor? Pratik bir değer, saklama aracı veya ödeme mekanizması olarak görülmüyor diyor. Ne diyor? Bank of America on yedi Mart tarih raporunda insanların enflasyondan korunmak gibi sebepleri, sebepler yerine fiyat yükseldiği için alıyor diyor. Aynı şekilde hani benim de dediğim gibi, en başta dediğim gibi bunu dile getiriyorlar arkadaşlar. Bitcoin'in, e, Bitcoin'in kötü yanlarının iyi yanlarına ağır bastığı belirtiliyor. Tabii ki de yani bu neye göre risk var. Her şeyde risk var arkadaşlar. Ama kripto paralarda büyük risk var. Uzun vadeli düşünün. E, elinizdeki tüm parayı oynamayın. Borç harçla girmeyin kesinlikle dedi diyor ve hala da demeye devam ediyoruz. Hemen öbür, öbür haberimize geçelim. Öbür haberimiz Amerika Birleşik Devletleri'nde N F T kullanımında vergi sorusu. Arkadaşlar şöyle e, biliyorsunuz ki kripto paralar şu an para yerine geçmiyor. Normal bir devletin parası yerine geçmiyor. E, o yüzden belli bir vergi oranı alınmıyor şu anda kripto paralardan. Ama şöyle bir e, şey var. iki bin on sekizde mesela yüz dolarlık Ethereum şu an günümüzde bin yedi yüz dolar. Yani ne yapmış? İşte on yedi katı çık. Bu on yedi katının arkadaşlar işte e, mesela bin yedi yüz yüz dolar düş. Ser, ana, ana sermayenin işte neyse onu düşüyorsun bu kaz-, kazandığın, yani o şu an ondaki rakamdan. Bundan düşüyorsun yüz dolar işte bin yedi yüz işte bin altı yüzün yüzde yirmisini alıyor arkadaşlar bu yani vergi olarak böyle gösteriliyor şu anda.
E, tabii şu an net bir şey yok ama hani böyle bir şey getirilebilir mi? Getirilirse nasıl olur? Yani zor diyorum ben arkadaşlar. Hani vergi olayı biraz zor gibi geliyor bana. Ben bence şöyle olacak. Tamam vergi gelir ama bence e, bu vergi olayı şey yansıtır. Yansıtacaklar. Borsaları yansıtacaklar. Bilmiyorum o borsalarda nasıl olacak? O da meçhul. Yani ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Öteki yani zaten daha yeni geldi bu e, haberde arkadaşlar. Coin bülteninden takip ediyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun haberleri. Ve Coin Kolik'ten takip ediyorum. Çünkü e, çok güzel platformlar bunlar ve haberleri gerçekten gerçekten çok hani e, detaylı araştırmalar yani sonucunda yazıyorlar. Bilginiz olsun. Putin de şey demiş arkadaşlar. Putin yasa dışı dijital varlık kullanımına karşı çağrıda bulunmuş. Ya Putin şeye karşı aslında, hani bu başta açıklamak gerekirse işte kara para yani olayına karşı biraz arkadaşlar. Zaten bugün de anlattı dedi. E, aynı şu şekilde söyledi. Dijital varlıklarla yapılan yasa dışı ulus, uluslararası para transferinin önüne geçmek için ek adımlar atılmalıdır dedi. E, bunu nerede dedi onu da söyleyeyim. Başsavcılık bir e, toplantı düzenledi arkadaşlar. Bunu orada dedi. E, bakalım nasıl olacak. O da zor arkadaşlar. Bu, bu şey zor ya. Hani bunun e, bu kripto paraların önüne geçmesi gerçekten çok zor. Zor bir şey. Çünkü hani şey yok arkadaşlar. Bir, bir yeri yok. Yani sen telefonla wallet indiriyorsun. Yani cüzdan indiriyorsun. Yani bir link ya linki sana gönderiyor. Sen ona para aktarıyorsun. Yani o yüzden e, bunun önüne geçilebileceğini ben düşünmüyorum. E, yani düşünenler varsa da zor gibi geliyor bana. İlerleyen zamanlarda göreceğiz bunu arkadaşlar. Arkadaşlar gelelim A D A Coin'e. A D A Coin en can alıcı coin oldu. İşte dönemde gerçekten şey Bitcoin çıktı, Ethereum çıktı, diğer altcoin'ler çıktı ama A D A Coin kaldı. Yani otur diğer yani yerimize saydık diyebiliriz. Ama bizden dedik her zaman e, sabır, sabır, sabır. En her şeyin başı sabır ve en büyük şey kendi paranıza girin arkadaşlar. Hiçbir zaman borç parayla girmeyin bu işe. Çünkü kripto bu işi gerçekten çok riskli işler arkadaşlar. Zaten biraz önceki haberlerden bahsettiğim gibi, işte okuduğum gibi. E, bugün işte e, bugün diyorum, dün attık videoyu. Aslında biz o konuşmayı yaptık. Coinbase konuşmasını yaptık ama ve ben biraz yorgun olduğum için o kısmı kestim. E, kesmişim daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Yani o kısım şu anda yok. Yani inanmayanlar için videoyu atabilirim en baştan, sorun yok. Çünkü <laughs> yiyecekler şimdi ek yaptı falan filan. O yüzden pek şey yapmadım. Ee, zaten bizi takip eden insanlar biliyor. Yani bizim ne kadar doğru ya da hani yalan söyleyemeyeceğimizi biliyor arkadaşlar. Cardano A D A Coin'e gelecek olursak gerçekten e, çok güzel bir coin. Önü açık bir coin. E, kurucusunu çok seviyorum. Kurucusu yani benim en sevdiğim dersin dersin profesörü. Matematik dersinin profesörü. Gerçekten e, matematiğe ayrı bir e, tutkum var. Yani kadın olsa evlenirdim, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle önü açık bir coin dediğim gibi her zaman diyoruz. Bütün bunu bütün videolarımıza bahsediyoruz. Ee, arkadaşlar şu an zaten gördüğünüz gibi grafikte dört saatlik grafikte çok güzel bir iş sağladı bize. Çok güzel bir gösterdi kendini. Ben ölmedim ayaktayım dedi arkadaşlar.
Ve e, şurada bahsedeyim, şunu da hemen grafiğe geçmeden önce. Şurada bir hacim, gördüğünüz gibi hacimlere bakarsanız şöyle çok güzel bir hacim yedi. Burada hacim aldı. Hacimlendi. Şey on yedi Mart iki bin yirmi bir saat on hacim düşmeye başladı. Bakıyorum yarına nasıl olacak? Yani şu an bir yirmi beş seviyelerinde çok güzel gidiyor. Daha bir yirmi seviyelerini görmedi gün içinde. Gün içi takip ettim sürekli. Yani bakalım, yani çok umutluyum ben adadan. Yani hepimiz umutluyuz. Ya şimdi diyorlar ki işte bir şey bildiğiniz yok, bir şey ettiğiniz yok. Kardeşim yani nasıl bildiğimi bilmediğimiz yok. Biz o zaman kafamızdan mı sallıyoruz? Bizim ilk videolarımıza bakın arkadaşlar. Bizim ilk videomuza bakın. Biz ne dedik ya? Biz ne demişiz? İstemiyorsanız izlemeyin kardeşim. Beğenmiyorsanız izlemeyin. Sallıyorsak izlemeyin. Biz zorla mı izletiyoruz size? Yok diyorlar beğenmiyoruz. Yok diyor yani şey yapamıyorsunuz. Kardeşim biz yalan mı söylüyoruz? Aç bak videoya. Aç ilk, ilk videoya bakacaksın. Yani buradan laf atmak kolay. İzleme, izleme ya. İzleme ya. Yeni. Biz burada YouTube'da yeniyiz. İzleme bizi ya. Vallahi izleme sen bizi ya. O kişi izlemesin bizi. Böyle bir şey mi var kardeşim ya? Yok yalancısın, yok edici. Ya bir sürü yalan dolan haber şeyler var, videolar var. Onlara yorum yazılmıyor, bir şeyler yazılmıyor. Adam sallıyor. Yok yüz dolar diyor. Yok elli dolar diyor. Ya atar atıyor, tutuyor, kesiyor, biçiyor. Bir şey yazılmıyor, bir şey edilmiyor. Ya bize geliniyor, yok şöyle oldu, yok böyle. Niye? Bu neden işte? Bu tamamen algı arkadaşlar. Neden? İşte iki yüz takipçimiz var, üç yüz takipçimiz var. Bundan dolayı oluyor işte arkadaşlar. Bundan dolayı. Ondan sonra geçin babam geçin. Geçin babam geçin. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. En baştan beri dinleyen arkadaşlar var. Görüyorum. Onlar, onlar yoruma yazıyor. Görüyorum. Çok da güzel kar ettik diyor adam. Adamlar diyor bunu başardı. Ki bunu başarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bizi destekleyen insanlarla bu karları almaya devam edeceğiz arkadaşlar. İnanın bak, bizi destekleyen insanlar hiç merak etmesin. Biz hep buradayız. Bundan sonra buradayız. Bu yalan dolan haberlere, videolara hep karşı çıkacağız. Ve aynı o gün aynı anda video atacağız. Bakın arkadaşlar, işte adamın biri geçen açıklama yaptı. Yok ada düşecek, bitecek, yandı, bitti, kül oldu. Bakın arkadaşlar öyle bir şey yok. Ada için artık o öyle bir şey yok. Neden dersiniz? Ada şu an dünyaya açılıyor, ticaret açılıyor arkadaşlar. Para yerine geçecek. Büyük borsalar artık dolar, euro, altın nasıl yazıyorsa, para yani değeri nasıl yazıyorsa adaya öyle yazacak arkadaşlar. Lütfen, lütfen bizi takip edin. Bakın bizi dinleyin. O, o yoruma yazan kişiler bizi izlemesin. Bizim kanalımıza girmesin bile. Yani anladın mı arkadaşlar? O, o kişi anladı kendini. O kişiler anladı kendini. Yok diye bir şey bilmiyorum. Yok diye. Aç kendin bak bakayım. Anlayabiliyor musun? Ben sana yapmıyorum ki bu videoyu. Sadece sana mı yapıyorum? Neyse arkadaşlar, kusura bakmayın biraz yükseldim. Öncelikle gerçekten ADA coin çok umutlu bir coin. Umudumuz var. Ya dediğim gibi şu anda e, bir nokta M yani şeydi, destek e, destek noktasıydı. Bunun altına gelmedi Allah şükürler olsun. Zaten gelseydi doksan sekiz bekliyorduk. doksan sekiz doksan dokuz bekliyorduk. İşte gelmedi. Şükürler olsun. Sıkıntı yoktu. bir ondu e, direnç noktamız. bir yirmi idi. Bunları kırdı arkadaşlar. Şu anki beklediğim nokta arkadaşlar size söyleyeyim. bir otuz beşin yani bir otuzun üstü kapatırsa gerçekten bak bir otuzun üstü kapatırsa şu an bir yirmi beş küsürlerde bir otuzun üstünde kapatırsa e, gerçekten çok yukarı e, ben at-, atacağını düşünüyorum kendini. Hatta bir buçuklar artı bir altmışlar gelebilir.
E, dikkat edin arkadaşlar. Ama düşür, yani düşebilir mi? Çok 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 artık böyle kötü bir şey olması, kötü kötü bir şey gitmesi gerekiyor, gerekiyor ki öyle düşecek. Ki e, otuz bir Mart'ta güncellemesi var bu olayın. Ki otuz bir Mart'a kadar inanın ben bir pump daha bekliyorum. Yani bir yükseliş daha bekliyorum. E, zaten o yükselişten sonra belli bir seviye oturacak. Yani, yani artık o seviyeden düşmeyecek. Büyük ihtimalle bir yirmi beş bir otuzlara oturacak arkadaşlar. Bakın buradan dile getiriyorum size. bir yirmi beş bir otuz bilemedim bir kırka oturacak bu, bu ada. En son yani bir güncelleme var. O güncellemeden önce çok büyük bir çıkış yakalayacak. Bakın yakalayacak diyorum. Ee, ondan sonra belli bir seviye oturacak ve kimseyi üzmeyecek bu ada. Öyle söyleyeyim. Uzun vadede, hele de uzun vadede kimse üzmeyecek. Çok güzel bir coin. Yani ta yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Bunu yani her geçen gün söylüyoruz. Her şeyde dile getiriyoruz. Ve sabredin arkadaşlar. Gerçekten bekleyin. Çok güzel şeyler olacak. Her şey çok güzel olacak. Ben buna inanıyorum. Zaten Burak abinin dediği gibi Mart sonu bahardır. Lütfen bizi takip edin. Desteklerinizi eksik etmeyin. Böyle arkadaşlara bizi gösterin desteklediğinizi. Desteklerinizi istiyoruz arkadaşlar. Lütfen bazı kişiler hani görsün bu destekleri. Görüyorsunuz işte yok şey yani çamur atıyorlar arkadaşlar. Hemen hemen çamur atıyorlar bize arkadaşlar. Yok et, edemiyorsunuz, yok bilemiyorsunuz. Ya nedir ya? Böyle bir şey mi var ya? Kardeşim aç bizim videomuzu, ilk videomuzu aç kardeşim. İkinci, üçüncü videomuzu aç. Neyse arkadaşlar çok uzun video oluyor. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.